Evet. Otlu gözleme yapıyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi. Evet, ebe gömecini topladık şimdi böyle yapraklarını, ebe gömecinin yapraklarını topladık. Şimdi de iğnelik dediğimiz, bakın bunun yaprakları var burada. Şunlar, bunlar iğnelik otu. Bunlara biz iğnelik otu diyoruz. Şurada yaprakları var. Bu yapraklarını alıyoruz böyle. Bunlardan aynen böreğimize kullanacağız. Yufkamızın içine bunları kullanıyoruz. Karışık hem ebe gömeci hem de iğnelik otuyla mermerde yufka yapacağız. Bakın böyle yaprakları. Bunlar da iğneleri. Şöyle. Şimdi de bahçeden böyle yeşil soğan söküyoruz. Şöyle yeşil soğan. Evet.
Evet, Ülker Hanım da ağaçları buduyor. <laughs> Bu ağaç sevgisi, sen ne yapacaksın Ülker Hanım böyle ya? Ne kadar çok seviyorsun ağaçları ya.
Ağaç sergisi inşallah Rabbim almasın.
Ne zaman görsem ağaçlarla Ülker Hanım böyle ağaçları buduyor, ağaçları seviyor, ağaçlarla konuşuyor.
Evet, burada bunlar geçen sene budanmamış da.
He. Ağaçları buduyor.
Ağaçlar uyandı uyanacak. Bak bunu almasak burada buna engel.
He.
Burada aşı yapmışız ya.
Evet.
Bunlar dibinden çıkan palatır. <laughs>
He. Gücünü mü alıyor Ülker Hanım onun ağacın?
Öyle şöyle dal gibi olur, dallık gibi güzel olmaz.
He.
Tabii buradan bunu keseceğiz. Şöyle.
Çok titiz bir şekilde Ülker Hanım dikkatlice.
Heh, titiz bir şekilde kesiyorum bak.
Evet.
Bu palatır, bu deli.
Ağaçları kesti.
Deli ayva. Şuna bak.
Evet.
Bu bir senede büyümüş bu kadar.
He, bayağı uzun değil mi?
Hı hı, geçen sene barını aldıydım.
Evet.
Şimdi bunu da alacağız. Bunları da alacağız. Ya onları da alacağız.
He.
Şunları da alacağım. Bak şurada aşı var, görüyor musun?
Evet, oradan aşlamıştık. Sen mi aşlamıştın onu, ben mi Ülker Hanım? Hangi?
Sen.
Ben aşlamıştım.
Ha, buradan bu gari böyle gidecek ama ha, bu dibinden çıkanları alacağız.
He. Yukarıya gidecek. He. Anladım.
Ha, keseceğiz, alacağız. Aziz Allah Celle Celaluhu.
Aziz Allah.
Tamam, ben devam edeyim.
Tamam.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Evet değerli arkadaşlarımız, ezan okundu. Ee, ezan okundu, ezan geçti. Ee, şimdi soruyorsunuz değerli arkadaşlar, mermerde yapıyorsun abi ama nasıl bir mermer kullanıyorsun diye. Gerçekten işte gördüğünüz gibi şöyle damarlı bir mermer. Biz bunda yapıyoruz. Başka mermerlerde denemedik. Abi ısıya dayanıklı mı bu diyorsunuz. Bilmiyoruz ama bizde kırılmadılar. Belki çok kızdığı zaman kırılabilirler ama bizde çok fazla ısı olmuyor zaten. Mermer e, hemen ısınınca işlemimizi yapıyoruz. İşte görmüş olduğunuz bu mermerde yapacağız gene. Bugün ne yapacağız? Ee, Ülker Hanım daha önce e, mermerde otlu yufka yapmıştı. E, kaçıran arkadaşlar için e, bir defa da ben yapmak istiyorum. Çünkü e, geçen gün yorumlarda e, tavuk kanadı yapmıştık. Onun altına birkaç tane takipçimiz abi e, yufka da olur mu diye yazdılar. Ben de deneyelim hep beraber dedim. Olur veya olmaz demedim.
Olur.
E, Ülker Hanım yaptı daha önce ama ben olur veya olmaz demedim. Hep beraber görelim diye. Şimdi mermerimizi hazırladık. Bahçeden toplamış olduğumuz e, iğnelik otuyla e, diğer otun adı neydi ya?
Şey, ebe gömecek.
Heh, ebe gömeci. Ebe gömecinin ikisini karıştıracağım. E, böyle mermerde otlu yufka yapacağız arkadaşlar. Şimdi ateşimizi mermere koyuyoruz. Şöyle mermerin üzerine birazcık yağ koyuyorum. Yağı şöyle fırçayla, mermer kızgınken fırçayı kullanmayın arkadaşlar. E, fırça bozulur. Ben mermer soğuk olduğu için fırçayı kullandım. Evet, her tarafına yağ sürdük şimdi.
Otlarımızı şimdi ne yapıyoruz? Doğruyoruz. Önce soğanlarımızı, küçük küçük yeşil soğanlarımızı doğrayalım. Ülker Hanım acıktı. Hemen bir şeyler hazırlayalım. Ülker Hanım da bahçede ağaçlarla uğraşırken ben de Ülker Hanım'a böyle yiyecek bir şeyler hazırlayayım dedim. Yeşil soğanımızı doğradıktan sonra ebe gümeçlerimizle karga iğnesini beraber doğruyorum. Çok küçük doğramama gerek yok zaten, bunlar yufkanın içinde dağılırlar. Pişerler yani. Evet. Yufkalarımızı doğradık. Pardon, otlarımızı doğradık. Yufkaları doğramadık tabii. Şimdi birazcık yağ döküyorum. Biraz pul biber atıyorum. Biraz da tuz ekliyoruz.
Böyle otumuzun içi hazır. İsterseniz içine çökelek, lor falan da kullanabilirsiniz. Kırık peynir kullanabilirsiniz. Ben sadece ottan canımız istedi. Bugün ot yapacağım. İçine başka malzeme kullanmayacağım değerli takipçilerimiz. Tamam, otumuzu da hazırladık. Tıpkı ıspanaklı börek yapar gibi. Açalım. Ne yapıyoruz? Önce şöyle birazcık yağ dökeyim yufkanın ortasına. Fırçayla şöyle bir sürelim. Evet. Şimdi şöyle mermerin üzerine yufkamızı bir koyalım. Evet. Şöyle mermerimizde otlu gözleme yapıyoruz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir altına bakalım. Şöyle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi bakın. Gayet de güzel kızarıyor.
Evet. Üzerine yağ sürmeye gerek yok. Yağı yeterli. Çok yağlı sevmiyoruz. Gayet de mermerde güzel oluyor gözleme. Şöyle bir bakalım. Oo. Hiç olmayacak kadar güzel. Çok çok güzel. Gel, nasibin varmış, gel. <laughs> Kimse kim?
Bak, bak ot bitmeye başlamıştır. Demek olmaya başlamıştır yani. Ot bitiyor yani şu anda.
Nasıl Resul abi?
Ot bitmeye başlamış diyorum ya.
E, bahar geldi.
Ha. Buna bak. Neredeyse şuraya kuzu alalım. Kuzuya gidelim. Bitti bir de kuzuyu keselim biz yiyelim.
Değil mi Resul abi? <laughs> Kuzu mu keselim?
Hayır hayır. O, ot bitinceye kadar
Heh.
kuzuya bu otu yedirelim.
Heh.
Ee, şey bitti mi? Nedir o? Ot bitti mi? Kuzuyu da biz yiyelim diyor.
Heh, Resul abi şöyle bir sıcak sıcak bir keyfine bak diyor.
Şimdi ev diyor. Ayrılıyor diyor şey.
Heh.
Şimdi e, sizden
Heh. Resul abi şöyle. Peçete verebilirim.
götür ya.
Resul abi çok iyi budama biliyor. Anlatsın nasıl.
Anlatın anlatın.
Ne biliyor?
Bilir.
Budama budama.
Bilir. Ben şeye bak, internete atmayınca sen internette biliyorsun ya benim bir de şeyi.
Eh.
Bak şimdi internete sor bir.
Ülker Hanım çok iyi biliyor ağaç budamayı ya.
Ha, şey o interneti açtım bak burada şeyi.
Yo yo ben internete de bakmıyorum abi.
Bu atadan dededen biliyor zaten ya.
Kendim kimselere güvenemem.
Bu şey mi?
Ha?
Ha?
O koca dal var ya yere diye. Onu kestim bak bu çapıda arıyorum ağaçları bağlayacağım. Uzuyor böyle iyi. Bırakmış.
Çek gari pideni.
Yerim yerim. Dur bir dakika.
Aa, bir yandan açacak.
Yok yok. Bırak. Ben de vurulsun çünkü.
Sen kimi zamanında uçmakların yatağından bir şey yaparlardı.
Salata.
He.
Yaptım iki şuya yaptım.
Ülker Hanım yaptı onu ya.
Hatta çiçekler bir lezzet veriyor. Bir de süslüyor. Kırmızılık veriyor. Şunlar şunlar. Şunlar da yiyor. Şunlar.
Bu çiçekler
Ha ha ha. Bunlar da salataya şöyle bakıyor.
ya.
Ülker Hanım gel.
Hadi.
Heh.
Ha, başladığınız yere döndünüz siz ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz başladığımız yere döndük abi.
Şeyler kızlar yok. Şey bir yer kazandı mı küçük?
Ee, Okuyor ya, o da okuyor. Büyük de biliyorum zaten.
O biliyorum çalışıyordu şey diyordu.
Büyük de e, Tekirdağ okuyor.
Ha. Yüksek lisans yapıyor.
Şey yok yok. Onun hayali hukuktu.
Evet.
Hep hukuk okumak istiyordu. Kazandı, uzaklar oldu. Biz de göndermedik işte akıl.
Ha.
Ee, sonra şimdi memur olduktan sonra Tekirdağ girdi. Tekirdağ kazandı da.
Ha.
Hem çalışıyor.
Ha.
Son senesi ya. Savcı olacak.
İnşallah hayırlısı.
Uğraşıyor. Ha.
Ha. Bu mesleği içinde onu çabuk geçer oraya.
O çok şey. İşte dolu yeni sıfır. Ocağın bir yanını yaktım. Üzerine bir şey koydum. Bahçeye gittim geldim. Har yapıyor bir şey. Baktım beri taraftaki ocaktan nasıl olduysa alev tavana vuruyor. Çünkü iki ocak ya şöyle. Burada bir yemek var şu tarafta.
Bir, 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 yer, bir yerde açık bir yer mi varmış? O gaz mı açık?
Bir şey arızalıymış ocak ama garantisi yoktu.
Ocak kaçırıyormuş.
Ha.
Ondan sonra tüp bitti iki günde. Boşalmış gitmiş, biz ne oldu ya bilmiyoruz da kokuyor. Eğer bahçede ne olsam ya da hani görmesem ev yanmama şansı yok. Yani alev tavana değiyor böyle. Vallahi şey yaptım. Battaniye yaptım, üstünde ön söndürdüm. Sövülmüyor çünkü şeyden değil.
Hmm.
Alttan geliyor alev.
Hmm.
İyi ya, bizim buna bak, bu nasıl arınır sence?
Alır alır. Bu, bu, buranın e, olup olması demek verimli olduğunu gösterir.
Arıtırız şu an. Ha?
Bir, to, to, toprak iyi şu anda veya toprak canlanmış toprak.
Toprak neye böyle biliyor musun? Hiç bu otları attırmıyorum ben.
Ha. Yeşil yeşil gübre oluyor.
Böyle orada görmüşsündür.
Çok önemli. Bir yeşil tamam.
Hiç mi?
Orada görmüşsündür. Otları yoluyorum ya, yolduğum yere dibine koyuyorum. O şey diyor.
Hiç mi abi ya?
Tamam.
Çok seviyorum ya. İyi ki bu bahçe var, yoksa kafayı sokabilirsin. Kimseyle şey yapamam. Çarşı pazar ne kadar gelecek Resul abi? Kaç gün gelecek?
Valla ne kadar kadar ben gideceğim. E, Kırşehir'de yemek yesem şu lezzeti vermiyor.
Evet.
Ha?
Aynen. <laughs>
Şu çilingir sonrası mı derler hani şey söylerler.
Hı.
Şu şey var.
Evet.
Ha, bir de bir gün dedim bir şey diyeyim dedim bir yerde oluyor. Cinga tavuğu mu dedi diyorlar. Hani tenekenin içine şey koyuyor da üzerine ateş yakıyor da.
He, teneke kebap.
Ya, ya yapmadım teneke yapmadım.
Teneke kebap.
Bunu yapalım dedim. Şöyle düşündüm bir şey dediler.
Yapan biz yaptık.
Yapan bir gün.
Ben hem köyde ceviz ağacımızın dibinde yaptım.
Ha.
Hem buradakini çekemedim de köydeki yaptığımı çektim. İki tavuk hem üst üste koydum.
Bir gün yapan.
Güzelleşti. Bir kucak çırpıyla pişiyor. Kimisi köz, köz yumuyor. Köz olasıya kadar her şeyi yakıyor. Gerek yok. Bak biz e, mangal da böyle yapıyoruz. Hiç kömüre de gerek yok. Buraya döşeği veriyorsun, eti nasıl güzel oluyor.
Hı.
Hı? Hemen iki çırpıyla oluyor.
İki ağacından oluyor.
Öbür türlü kömür alıyor. Kömür yakıyorum bir sürü. O teneke tavuğun üstüne de senin bağ çubuklar falan oluyor ya.
Hı.
Büyüyor ve yarım saatte sonra bak. Güzel bir şey.
İşte tamam.
Yapalım bir gün. Sen de çağıralım Resul abi inşallah şuraya. İşte ağışlan budaması geç kalıyor diye onlar acele ettim. Annem vardı bir hafta.
Anne bugün bizim annem ben şeydeyken anneye bugün e, kadınlar günü ya. Bu zaman şey yapmıştım, o aklıma geldi şimdi.
Hı hı hı.
Dedim anne böyle böyle şey olmuştu.
E annem onu unutmuyor. Bardak getirmiş. Şey,
Ha.
Hmm.
bardak hala köyde kullanmıyordu. Büfenin önüne koymuş.
Ha.
Annem çok hediye, hatıraya, insana değer veriyor. Aşırıdır. Onu gayrı artık benim şeyimi kutladıydı diye.
Ha. Şimdi yani ne bileyim e, gördüğüm kadarıyla e, babadan anadan sevgi görmemiş, kocadan sevgi görmemiş. Yani e, şeyle ilgili böyle birisi şu an ne yapsın? Sen ne kadar yaşlansın, ruh yaşlanmıyor. Ruh her zaman çocuk. Ruh, insan ruhu her zaman için her şeyi yaş yaş yaşlanmıyor.
İnsanın nefsi yaşlanmıyor ki. E, nefis mesela ha, acık durgunluk oluyor tamam da Resul abi yine canım her şeyi istiyor.
Durgunluk bedeninde oluyor, ruhta değil.
Hı.
Ee, Nasıl şey böyle ya.
Böyle böyle. Böyle Resul abi işte. Senin orayı o adam geçen sene temizlediydi ya, orası nasıl güzel oluyor.
Ha.
Resul abi şunu üçümüz paylaşalım.
Güzel böyle.
Ne yapayım? Yemedin sen.
Paylaşalım üçümüz.
Sen ye, sen ye.
Aa ben yemeyeceğim, yeterli.
Yok yok. Paylaşalım.
Ben nasıl biliyor musun? Bu hafta ben, ben çocuk da benim küçük de hastaydı.
Ve yarısını ben yemeyeceğim. Bir Resul abi yer.
Bir hasta oldu. Ben de çocuğa şey derken o hastalık bana de şey olmuş. Ben bir üşüdüm, bir üşüdüm gece. iki üç gün önce. Kaloriferleri petene sarılıyorum yani böyle soğuk şeyde üşümekten.
Resul abi şurada bir Bir kap.
Ya bana fazladan ya.
Yok yok fazla yok. Bak bu daha kızardı, güzel oldu. Fanta da koyuvereyim sana.
Ha,
Bundan iç işte. İyi oluyor yani.
Koy ver, koy ver, koy ver.
ondan sonra gittim doktora. Zaten boğazımda şuradan biliyor musun? Şurada sadece bir domuz veya patatesin kabuğu kalmış gibi burada.
<laughs> İki gün çektik ondan bir üç kaç gün çektik.
Allah'ım yarabbim sen bizi sormuyorsun.
Ah.
Öldük biz doktora diyorum. Bak bak inan buramda bir şey yapıştı diyorum. Gitmiyor diyorum.
Gel şunu da ikimiz de şey yap kalmasın.
Üstelik ee, şey ya bir türlü olmuyor. Bu ah oh, oh ediyorum gitmiyor, çıkmıyor, bilmem olmuyor.
O işte alerji gibi bir şey ya.
Ha, ondan sonra nasıl biliyor musun? Boğaz enfeksiyonu olmuş. Bir de onun şeyin dolayı bir, bir ateş bastı. Doktora gittim, sen falan olmuş dedi ya. Git iğne al gel dedi. Yazdı gittim oradan aldım geldim. Bir iğne dolu koydu içine. Dedim gitti iğne yaptırdım. Dedim bir saat gitmeyeceğim buradan dedim. Bekle.
Niye? Alerji yapar diye.
Alerji yapar ya. Ha.
Hmm.
Oralarda bekledim.